Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman'dan inanılmaz güzel kareler geliyor arkadaşlar. Herkes Can Yaman'ın yeni karesini, yepyeni görüntüsünü çok beğeniyor. Ben de sizlere Can Yaman'dan harika karelerle yine sizlerleyim arkadaşlar. Can Yaman bizler için eee yepyeni kareler, yepyeni projeler sunmaya devam ediyor. Ben de sizlere harika kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar bu yeni paylaşımımı ve takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Umarım videomu beğendiniz.